F A S O N Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün altı Şubat iki bin yirmi beş, Perşembe. Şimdi gündemin öne çıkan gelişmelerine göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Donald Trump, trans sporcuların kadın müsabakalarına katılımını yasaklayan bir kararnameyi imzaladı. Buna göre doğuştan erkek olan sporcuların kadın kategorilerinde yarışması engellenecek ve kurallara uymayan eğitim kurumları federal fonlardan mahrum bırakılacak. Karar, ülkede tartışmalara yol açarken destekleyenler ve karşı çıkanlar konuyu farklı açılardan değerlendirmeye devam ediyor. Orta Doğu'da tansiyon yine yükseldi. Birleşik Arap Emirlikleri, Trump'ın Gazze ile ilgili zorla yerinden etme planına tepki gösterdi. İsrail'in yerleşim faaliyetlerine karşı çıkan açıklamalarda bulunan B A E yönetimi, Filistin halkının haklarının korunması gerektiğini vurguladı. Aynı konuda Türkiye'den de sert bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Gazze'nin yeniden inşasına destek gerekirken böyle çarpıcı planların gündeme getirilmesini kabul edilemez olarak nitelendirdi. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Belarus'un da Rusya'nın savaşına dahil edilmek istendiğini iddia etti. Zelenski, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Belarus'a asker konuşlandırma niyetinde olduğunu öne sürerek uluslararası toplumu uyardı. Türkiye'de iç siyaset oldukça hareketli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianame gündeme damga vurdu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İmamoğlu için yedi yıl dört aya kadar hapis ve kamu görevinden men cezası istedi. İddianamede İmamoğlu'nun terörle mücadelede yer almış kişileri hedef göstermek suçlamasıyla yargılanması talep ediliyor. Konuyla ilgili olarak C H P Genel Başkanı Özgür Özel sert tepki göstererek "Bu ne korkuymuş arkadaş" ifadelerini kullandı. C H P'de seçim hazırlıkları da gündemde. Özgür Özel, partisinin Cumhurbaşkanlığı seçimleri için aday belirleme sürecine yönelik önemli mesajlar verdi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ile görüştüğünü belirten Özel, erken seçim ihtimali karşısında isim belirleme konusunda adımlar atılması gerektiğini söyledi. C H P Genel Sekreteri Selin Sayek Böke de partinin erken seçim çağrısına hazırlıklı olmak için bir aday belirlemesinin doğal olduğunu ifade etti. Yıllar önce büyük bir felaketle sarsılan Türkiye, altı Şubat depreminin ikinci yıl dönümünde kayıplarını anıyor. Adıyaman'da yaşayan on altı yaşındaki Dicle Hayat Dağdeviren, ailesiyle birlikte yaşadığı deprem sonrası umut veren bir hikayeye sahip.
Deprem anında zarar gören piyanosu babası tarafından enkazdan çıkarıldı ve Dicle müzik sayesinde hayata yeniden tutunduğunu söyledi. Son olarak Ege'de göze çarpan bir gelişme yaşandı. Santorini adası ve çevresinde sismik hareketlilik gözlemlendi. Bölgedeki depremlerin aktif volkanik hareketlilikle bağlantılı olabileceği belirtiliyor. Yetkililer gelişmeleri yakından izliyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Yeni gelişmelerle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
F A S O N Radyo.